Merhaba sevgili dostlarım. Yasonu Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi neden sizden uzaklaştı? Bunu soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim canlarım. Ve bu okumalarımız kolektif okuma olduğu için yüzde yüz size uyması mümkün değildir. Lütfen e, siz size ait olduğunu düşündüğünüz enerjileri kendinize rehber olarak kabul edebilirsiniz canlarım. Kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarım da böyle önce burada sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Son olarak da bu kanalımızı gelirinin tamamı sokakta ev barkı olmayan patili dostlarımıza e, mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Şimdi gelelim mevzumuza. Öncelikle birbirinize karşı enerjilerinize bakacağım canlarım. Aklınızdaki kişinin size, sizin ona ve ortak enerjilerinize bakacağım. Evet, aklınızdaki kişiye ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin şu anda size karşı enerjisi nedir dediğimizde vazgeçmek geldi. E, alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek dedi. Bizim asıl sorumuz da bu. Neden vazgeçti? Sizden neden uzaklaştı? Peki e, şu anda sizden vazgeçmiş. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde gel- gelemedi. Yüzleşmek geldi sevgili dostlarım. Karşı karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumdan payına düşen süreci sorgulamak dedi. Yani siz de bu insanla olan ilişkinizi evet sorguladığınız bir süreç içerisindesiniz sevgili dostlarım. Ee, ben ne yaşıyorum, neden bu hale geldim diye sorguluyorsunuz ve e, evet varsa sizin hatanız, kendinizle ilgili bir hatanız varsa bununla da yüzleşmeniz gereken bir süreçtesiniz. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde sıradanlık geldi sevgili dostlarım. Sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma, arınma, sıradanlaşma dedi. Ee, bilemiyorum süreçleriniz <laughs> neden bu hale geldi. Bakalım canlarım şimdi. Şu anda aklınızdaki kişi eğer haber alamıyorsanız ne yapıyor, ne ediyor kendisine bir soralım. Aklınızdaki kişi şu anda onun hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Evet, aklınızdaki kişinin şu an hayatında neler oluyor? Ruh durumu nasıl? Dediğimizde hayata küsmüş, bir şeyleri idare ettiğini söyledi. İletişimle ilgili bir şey var. Bir şeytanlık, duyguları, üzüntü, beklenilen bir süreç, işleriyle alakalı durumlardan bahsetti. Bir kart daha alalım canlarım ve bir özlem bakalım.
Birisiyle küsmüş. Hani diyor ya <laughs> bir, bu küsmüş, bu şey pişirmiş, bu tutmuş, bu yemiş hesabı. Şimdi birisiyle küstüm dedi. Ee, ve bunu dedi şu an paylaşmıyorum dedi, saklıyorum dedi. Ee, neyi saklıyorsun ve neden küstün, neden küstün? Benim dedi bir beklentim vardı dedi. Ama dedi bu beklentileri maalesef alamadım ve orada bir sonlanma yaşandı dedi. Ben şu an dedi hayatımda ilişkiyle alakalı olarak sevgili dostlarım içinde çok fazla gelgitlerin olduğunu söyledi canlarım. Yani ya evlenmek onun için bir şey, bir travma olabilir. Ee, burada yani ya da evlilikle ilgili mevzuları var, içinde çok fazla idare ettiğini, gelgitlerin olduğunu söyledi. Duygusal anlamda çok yoğun duygular beslediği insanla iletişime geçeceğini söyledi canlarım. Ve şunu söyledi. Aslında kale gibi sağlam olan bir yere karşı bir şeytanlık. Nedir bu şeytanlık? Nedir bu şeytanlık? Ben dedi bakın ya bu insanın hayatında Allah korusun negatif şeyler var. Ya kendine çok fazla özgüveni var. Sanki böyle hani ben istediğim zaman istediğim her şeyi yapabilirim enerjisi içerisine girmiş sevgili dostlar. Duygusal anlamda bakın burada da duyguları bahsediyor, burada da duyguları, çok yoğun duygular yaşadın. Artık içinde tutamayacağını söylüyor. Bir konuda da şu anda gücünü kaybetmiş ve ölüm acısı gibi acı çekiyorum dedi. Nedir bu? Nedir bu? Acı çekmenin sebebi nedir? Ben dedi şu an dedi bu yaşadığı durum neyse bunun hem yoksunluğunu çekiyorum hem de dedi bile isteye kendimi geriye çekiyorum dedi. İşiyle alakalı e, beklediği bir süreç var. Bir şeylere emek sarf etmiş. Bunun artık geri dönüşünü e, beklediğini söyledi. Yine bir şeyler için çok çaba sarf etmiş ama burada bir düşmanlık enerjisi de oluşmuş. Neden oluştu bu düşmanlık enerjisi? Benim dedi şu an kafam çok karışık. Ben dedi içime dönüyorum. Bir şeyleri sorguluyorum dedi. Orada içine sinmeyen bir şeyler var bu insanın. Yine duygularıyla yatıyor duyguları, <laughs> kalkıyor duyguları. Ben dedi duygularımla ilgili dedi sakladığım bir şeyler var. Neyi saklıyorsun sen? Neyi saklıyorsun? Ben dedi artık eyleme geçmem gerekiyor dedi. Çünkü bu eyleme geçerse orada hem tamamlanma hem de başarı elde edeceğini söyledi canlarım. Çok özlediği bir insana karşı da bir adım atması gerektiğini, yani bundan bahsetti. Bu özlediği insan siz misiniz yoksa başka bir kişi mi bilemiyorum canlarım. Şimdi gelelim sizinle ilgili mevzulara canlarım. Evet, aklınızdaki kişi sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Öncelikle bunu soralım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor?
Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Evet, aklınızdaki kişi siz bu videoyu izlediğiniz anda zihninden size dair neler geçiyor? Aklınızdaki kişinin siz bu videoyu izlediğiniz anda zihninden size dair neler geçiyor bakalım. Burada bir beklentiyi çalıştırmış canlarım. Beklediği neyse alamamış. Şimdi bakalım neyi beklemiş, ne olmuş? Sürekli duygularından, kafa karışıklığından ve bir muhakeme sürecinden bahsediyor. Evet, ne beklentisine girdin sen sizinle ilgili? Evet, bu insan sizinle ilgili bir beklentiye girmiş ama beklentilerini alamamış canlarım. Şu anda çok zorlandığı bir süreçte bu, bu attı buraya bakalım. Şimdi ee, şunu şuraya koyalım canlarım. Diyor ki ben diyor seninle ilgili diyor bir beklenti çalıştırdım ama bu beklediğim her neyse alamadım dedi. Ee, ve burada duyguları gerçekten size karşı dolup taşmış ve e, sizin e, ya da bu insanı seviyor olmanız bu insan için bir şansmış. E, bir yere yerleşmek, kök salmakla ilgili yine beklediğim bir şey. Bu insan sürekli bir şeyleri bekliyor. Ben dedi şu anda e, kendimi dedi aile ve akrabalarıyla yaşadığı bir takım problemler var sevgili dostlarım. Yani sizin dışınızda da bu insanın hani hepimizin bir hayatı yok işte, sadece bir duyguyla yaşamıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ya da bir insan üzerine hayatımızı inşa etmiyoruz. Yani iş hayatımız var, okul hayatımız var, ev hayatımız var, akrabalarımızla, çoluğumuzla, çocuğumuzla, herkesle ayrı bir hikayemiz var sevgili dostlarım, tamam mı? Bütünsel olarak baktığımızda diyor ki evet ben diyor sana yani senden diyor şu an beklediğim bir süreç var diyor. Ben diyor sana karşı bile isteye kendimi geriye çektim. Ben zaten ailem ve akrabalarımdan çok yara aldım diyor. Ve bu insan evet oradan yer almış ama çok da narsist ve bencil bir insan. Kendi çıkarlarını yani hep ben diyebilen bir insan. Ee, benim dedi şu an kafam çok fazla karışık, beklediğim bir sürecim var dedi ve bu, bu süreçte de beni çok zorluyor dedi. Yani ben bununla baş edemiyorum dedi. Ee, sevgili dostlarım. Ve duygusal hayatıyla ilgili olarak şu anda önünü göremediği bir süreçten bahsetti. Ee, ben dedi bir çıkmazın içerisine girdim. Evet bir şeyleri seninle başlatmak istiyorum ama bu çıkmazdan da çıkamıyorum dedi. Şunu sorguluyorum. Sen beni gerçekten seviyor musun? Ya da ben seni ben, yani ya da duygularımız karşılıklı mı? Artık bunu sorgulamaya başlamış sevgili dostlarım. Ve bu insanı size karşı atması gereken bir eylem var ama tamamen çocuk enerjilerde. Bunu yapabilecek cesareti ve gücü yok. Ee, şunu da söyledi. Evet eğer bu karmaşadan çıkarsa, hani diyor ya şu olaylar bir bitsin falan diye. Resmen şu olaylar, hayatımdaki kargaşalar bitsin. Ee, ben dedi sana karşı bir adım atacağım. Yani zihninde bununla ilgili bir düşüncesi de var sevgili dostlarım. Peki Gelelim e, kalben size karşı duyguları nelerdir? Kalben aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir? Şimdi aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Evet. Aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir dediğimizde bu insan sizden bir şeyler çalmaya çalışmış canlarım. Şu an acı çekiyor. Duyguları dolup taşmış. Evet. Evet, neyi çalmış biliyor musunuz? Sizinle evliliğe dair hayallerinizi çalmış. Planlarınızı çalmış. Tamam mı? Ya size bu bunu inandırdı işte seninle evleneceğim, seninle bir gelecek kuracağım diye bu sizi o kadar çok inandırmış ki ya sizden bunu çalmış ya da e, bu şahıs değil de aranıza giren başka faktörler sebebiyle bunlar çalınmış olabilir sevgili dostlarım, tamam mı? Ben dedi bu insan size karşı çok güveniyormuş da işte biz el ele verdiğimizde başaramayacağımız hiçbir şey yok derken bir çıkmazın içerisine girmiş ve sürüklenmiş sevgili dostlarım. Benim dedi sana karşı bir eylemde bulunmam lazım. E, lakin dedi ben dedi burada seninle ilgili kaybettiğim o kadar çok şey var ki dedi. Şu an dedi adım atacak gücüm yok yani eğer bu gücü, bu cesareti bulabilirsem bir rota, bir pusula, bir e, yönde çizmiş olacağım dedi. Peki neyi kaybettin? Neyi kaybettin sen burada? Neyi kaybettin? Ben dedi şu anda bakın kalbini soruyorum, duygularını soruyorum. Diyor ki ben diyor evet kalbine gelmeden önce zihni o kadar e, seri çalışıyor ki. Ben dedi kafamda yarattığım korku, kaygı, endişeler sebebiyle şu anda önümü göremiyorum. Evet bu ilişki içerisinde öncelikle sorumluluk almam gerekiyor dedi. Bunun farkındayım dedi. Şu anda gerçekten hani senin beni sevip sevmediğinden o kadar emin değilim ki dedi. Ve ortada bir belirsizlik var dedi. Ve bu durumda dedi beni e, ziyadesiyle acı çekmeme sebebiyet veriyor. Bu acısını da hiçbir şekilde gizleyemiyor zaten sevgili dostlarım. Benim dedi beklediğim bir sürecim var dedi. E, sana adım atmak istiyorum ama beklediğim sürecim bir şeyler. Ne hep yani hep gerçekten bunlar hep bekletiyor. Hep bekletiyor. Yani hayatlarında bir bir kaos, bir şey. E, bu niyetle de bir alakalı bir durumu bilmiyorum ama e, nedir bu? Nedir bu? Bekle, neyi bekliyorsun sen? Neyi bekliyorsun? Ben dedi bir şans bekliyorum dedi ya. Yani bir vicdan azabı var. Ya size yaptığı e, haksızlıklardan dolayı ya da yanlışlardan dolayı.
Bir vicdan azabı çalışıyor. Hani siz buna bir tekrar, hani size adım atacak da tekrar buna güvenip inanıp tekrar bir şans verir misiniz? Bunu bilmiyor. Yani bilmiyorum kaçıncı şansını sizden talep ediyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu anladığım kadarıyla bir ya da iki falan değil. Yani çok daha fazla bir e, sizin iyi niyetinizi suistimal etmiş ya da sizi böyle kötü anlamda etkilemiş. Anlatabiliyor muyum canlarım? Yine zeka <laughs> yoksunu diyeceğim ya, çok sinirlendim. Yine bir bekleme ve sır enerjisi. Neyi, neyi saklıyorsun burada? Neyi saklıyorsun? Ben dedi bir şeyleri hayatımda. Şimdi ben dedi bir çıkmazın içerisindeyim. Kendimi eli kolu bağlı çaresiz halde hissediyorum dedi. Burada dedi yapmam gereken şey, ben kalben inanıyorum ki de dik bir duruş sergileyip bir şeyleri hayatımda kestirip atmam lazım dedi. Ki sana bu şekilde gelebileyim, tamamlanalım, aile yuva olalım. Tamam mı? Ve şunu da söylüyor sevgili dostum. Bu aklınızdaki kişi size o kadar çok güveniyor, o kadar çok inanıyor ki canlarım. Yani e, sizin duruşunuza, karakterinize. Hani bazı insanlar şeydir ya, e, o kadar asildirler ki yani kimsenin bir şeyine tenezzül etmezler. Mesela ben kalben hissettiğim enerjiyi söyleyeyim mi canlarım? O kadar yüce bir gönlünüz var ki işte e, bu insan bana yağdırsın etsin, o insanla sadece çıkar ilişkisi değil. Böyle hani e, az olsun, öz olsun ama bizim olsun, mutlu olalım. Yani bu insana bakış tarzınız tamamen bunun üzerine inşa edilmiş canım. Aklınızdaki kişi de bunu zaten son derece emin ve e, yani bunu biliyor yani. Sizin ona bu şekilde baktığınızın da son derece farkında. Tamam, peki bu insan sizden neden uzaklaştı? Bunu soralım. Bu insan sizden neden uzaklaştı? Aklınızdaki kişi. Bu arada makineyi kapatmayı unutmuşum. Sırf ses gelmesin diye kapatacaktım. Allah'ım gel, geliyorsa da affınıza sığınıyorum canlarım. Peki aklınızdaki kişi sizden neden uzaklaştı? Aklınızdaki kişi sizden neden uzaklaştı? Aklınızdaki kişi, evet. Aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi sizden neden uzaklaştı? Sizden neden uzaklaştı? Duyguları dolup taşmış. Düşünüyor şu anda sevgili dostlarım. Bir şeyleri ince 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 düşünüyor. Bu insan sizden neden uzaklaştı? Bu kadar severken, tamam, o kadar çok duygu, o kadar çok tamamlanma kartı verdi ki. Neden uzaklaştı bu insan sizden? Hiç beklemediğiniz anda bir uzaklaşma olmuş yalnız. Hani şey değil yani, böyle duyguları dolup taşmış, şu anda bir araya gelmekle ilgili neden uzaklaştı?
Şimdi canlarım bakın. Bu insanın şöyle söyleyeyim. Aranızda o kadar çok negatif şeyler söylenmiş ki yani birbirinizin diye kalbini kırdınız. Yani evet, birbirinizin kalbini kırmışsınız. Bu çalınan şey nedir? Çalınan şey nedir? Bakın sevgili dostlarım, araya başka enerjiler girmiş. Yani üçüncü faktörler, üçüncü enerjiler girmiş. Bu insanın sizden uzaklaşmasının en büyük etkeni bu. E, araya giren üçüncü enerjiler ve söylenen ağır sözler sevgili dostlarım. Bu insan sizinle gerçekten evlenmeyi düşünen bir insanmış. Yani öyle iki gün gönlümü eğlendireyim de üçüncü gün çekeyim gideyim diyen bir insan değilmiş sizin hayatınızda. Diyor ki ben diyor seninle diyor sen benim hem arkadaşım hem sırdaşım hem yoldaşım hem evleneceğim insandın dediği bir süreçteyken sevgili dostlarım. Ve gerçekten birbirinizi çok seviyormuşsunuz bu insanla. Ve bu insana hane ve yuva ile ilgili bir şeyleri kestirip atması lazım. Bir karar vermesi lazım. Yani belki burada karar veremediği bir süreci de oldu canlarım. Ee, ve şunu söyledi. Yani belki de siz bu insandan uzaklaştınız. Yani o kadar bir şey geldi ki yani hani, hani lanet olsun hani bırakıyorum her şeyi gidiyorum denilen bir süreç oldu ki böyle canınız yana yana yani bütün etiniz kopa kopa oradan gitmek zorunda kaldınız. Ya da aklınızdaki kişi buradan bu şekilde gitmek zorunda, uzaklaşmak zorunda kaldı. Ve şu anda diyor ki hani evet uzaklaşmak zorunda kaldı ama şunu da söyledi. Hani üzerinde kalmasın canlarım. Ee, şu anda bildiğiniz bir inziva sürecinde ve gece gündüz sizi düşünüyor. Hani ne yapabilirim, nasıl tekrar bir araya gelebilirim şeklinde bir düşüncesi var. Ve inanılmaz şekilde duyguları dolup taşmış sevgili dostlarım. Bir çiçekle bir böcekle özür dileyerek bu insan size adım atmayı da düşünüyor canlarım. Ve bu insanla bir tamamlanmanız var. Allah'ın izniyle. Ama bunun için de biraz gücünü toplaması gerekiyor. Yani bu insan gücünü de kaybetmiş ve uzaklaşmasının en büyük etkeni de bu olmuş anladığım kadarıyla. Hem üçüncü faktörler hem gücünün kaybolması bu ilişkiye etki etmiş canlarım. Ya da yani şu da olabilir. Evet, alması gereken bir karar vardı ya da siz bir şeyleri artık kestirip attınız. Hani yapacaksan insan gibi yap ya da tamamlanarak gel. Böyle hani parça pinçik bir şekilde değil de net ve keskin bir şekilde bana gel dediniz sevgili dostlarım. Ama en büyük uzaklaşmasının en büyük etkeni e, araya giren üçüncü enerjiler sebebiyle. Bu aile bireyleri olabilir ya da herhangi birisi olabilir canlar. Ya da başka bir şey bilmiyorum. Peki siz bu insanla ilgili, bu süreçle ilgili neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Aklınızdaki kişiyle ilgili neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor canlarım?
Aklınızdaki kişiyle ilgili neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Ayrılık geldi <laughs> canlarım. Yine bununla başladık. Bununla bitiriyoruz. Kayıp geldi. Ay ay. Yıldızlar, kurnazlık, denge, baskı. Evet. Şimdi canlarım aslında bize güzelce özetledi olayı canlarım. Şimdi e, aklınızdaki kişi, evet, hani dedi ki üçüncü enerjiler var. Kurnazlık geldi. Aldatmak, aldanmak, arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum, keskin zeka, açık gözlük dedi. Burada tamamen kendi çıkarını, kendi menfaatlerini ya da başka e, şeyler söz konusu olmuş. Yani burada iyi niyet göstergesi yok sevgili dostlarım. E, kayıp geldi, kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olmasıdır. Belki de bu insanın uyanması için ya da değil mi, daha ahlaklı, daha erdemli, daha insani, evet, misyonlar yüklenmesi için bunlar bu süreçten geçmesi, yani düşmesi, ya ayağa kalkması için önce düşmesi gerekiyor. Sizi bir kaybetmesi gerekiyordu canlarım. Belki de böyle bir süreçten, yani bu bunun sınavıydı canlarım. E, ayrılık geldi, uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma veya mesafe koyma dedi. Evet, bu insanla ilgili bir takım kayıplar yaşanmış ama dediğim gibi farklı bir duruma da evrilmeniz için bu süreçlerden geçmeniz gerekiyormuş. Ve burada canlarım çok fazla baskı uygulanmış. Ya siz uyguladınız ya size uygulandı canlarım. Yani e, artık hani etkiye tepki meselesi de olabilir bu. Manipüle etme veya edinme, zorla yapılan ve dayatılan işler, daralma veya sıkıntıya düşmeleri. Siz bu baskı e, sebebiyle de burada dengeler tamamen kaçmış canlarım. Tamam mı? Ruhsal denge bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak dedi canlarım. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. İnsanın ruhu bir şeyleri yapab-, yani nasıl söyleyeyim? E, ruhunuz özgürse e, orada daha verimli, daha sağlıklı ilişkiler yaşarsınız. Belki de bu ayrılık sürecinde ikinizin de böyle hani birbirinizi bloke ettiğiniz, baskıladığınız şeyler ortadan kalkınca ruhunuz kendi gerçekliğini de bulmuş olabilir canlarım. Özgürlük geldi, kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve etkin irade dedi. Belki kendi e, hür iradesini kullanırsa ona göre daha sağlıklı düşünüp hayatıyla ilgili gerçek kararları verebilir sevgili dostlarım. Yıldızlar geldi. Olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlar, umut vaat eden bir durum dedi sevgili dostlarım. Tekrar nedense bugün böyle bir enerji hissettim. Evet, aklınızdaki kişiyle ayrılmış olabilirsiniz ama tekrar Allah'ın izniyle bir araya gelebileceğiniz enerjiler oluşmuş canlarım.
Lütfen hayatınızda bir şeyler sonlanıyorsa, bir şeyler tamamen tersine dönüyorsa onun arkasındaki güzelliği görmeye gayret edin. Yani ben bunu neden yaşadım? Bu yaşadığım durum benim aslında hangi konuda aydınlanmama hizmet ediyor diye bakın. Yaşadığımız her şey bizimle alakalıdır sevgili dostlarım, tamam mı? Mesela e, hani diyor ya, çok diyor merhametliysen diyor karşına merhametsiz insanlar çıkar hesabı. Yani çok dürüstsen hayatına yalancı insanlar gelir ki hani bir şeyleri idrak et. E, ya da e, yani tam zıttı böyle <laughs> anlatabiliyor muyum? Yani bir, bir şekilde biz bu dünyada yani sınanıyoruz. Evet, biz sınanıyoruz sevgili dostlarım. Bunu gerçekten kabule geçersek ve olayları böyle e, o görünmeyenin arkasındaki o güzelliği görmeye niyet edersek e, ruhumuz böyle yeterince yani acı çekmeden bir şeyleri daha kolay atlatabileceğimize inanıyorum sevgili dostlarım, cancağızlarım. Ee, özetleyecek olursak aklınızdaki kişinin sizden uzaklaşmasının en büyük etkeni e, aldanmak, aldanmak, e, aldatmak. <laughs> Yani üçüncü enerjiler sebebiyle bir uzaklaşma olmuş sevgili dostlarım. Umarım herkes kim ne yapıyorsa e, bir aydınlanma, bir uyanışa geçmesine niyet ediyorum canlarım. Sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için kanalıma abone olup aşağı sokak canlarına destek yorumu yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, eğer şayet bir bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. on beş Şubat itibariyle e, yarım saatlik ve kırk beş dakikalık seanslar şeklinde ikiye ayırdım canlarım. E, şayet bireysel bir bakım isterseniz de bu arada lütfen hani ben ne olursa olsun orada bir sorun görürsem hayatınızla ilgili bir blokaj bir şey görürsem orada kayıtsız kalabilen hani e, bir insan değilim, orayı kesinlikle bir şekilde çözüme kavuşturmaya çalışan bir insanım ki herkese bir katkım, bir faydam olsun. Hani sizdeki bir şeyleri nasıl şifalandırırsam benim de ruhumun şifalanacağına inanan bir ruh olarak söylüyorum bunu sevgili dostlarım. E, ve güven de benim için çok esastır. E, güvendiğim, inandığım insanlarla e, devam etmeyi de niyet ediyorum. E, şayet bireysel bir bakım isterseniz dediğim gibi e, asistanım, sevgili asistanım Aleyna ile iletişime geçebilirsiniz. sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan WhatsApp üzerinden yazarsanız çok mutlu olurum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi en güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.